Avrupa ve Orta Asya'da e, oldukça hareketli bir haftayı geride bıraktık diyebiliriz.
Evet, kesinlikle.
Elimizdeki kaynaklar bize diplomatik zirvelerden teknoloji fuarlarına, işte siyasi gündemlerden sınır ötesi anlaşmalara kadar e, geniş bir yelpaze sunuyor.
Bayağı yoğun bir gündemdi.
Aynen. Bugün biraz bu başlıkların hani satır aralarına bakalım diyoruz. Sizin için ne anlama geliyor, önemli noktalar neler, onları yakalamaya çalışalım. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii. İlk olarak Ukrayna'ya bakalım isterseniz. Odessa'da bir zirve vardı.
Evet, Güneydoğu Avrupa liderleri toplanmış.
Aynen, Zelenski'nin ev sahipliğinde masadaki konu belli. Bölgesel barış ve tabii savaşın gidişatı.
Hı hı.
Özellikle Romanya ve Moldova liderleri şey konusuna çok dikkat çekti. Rusya'nın barış çabalarını baltalama girişimleri. Yani bu hibrit savaş tehdidi dedikleri.
Dezenformasyon, siber saldırılar falan mı?
Evet evet tam olarak o Moldova'nın özellikle hedef alındığını vurguladılar. Zelenski de tabii kalıcı barış için somut, uzun vadeli güvenlik garantileri istediğinin altını çiziyor sürekli.
Zirve öncesi Odessa'nın bombalanması da sanırım e, ortamı iyice germiştir, değil mi?
Hem de nasıl, tam zamanlaması manidar yani. Bu durum o güvenlik garantisi talebinin ne kadar acil olduğunu da gösteriyor aslında.
Kesinlikle. Peki Avrupa içinde başka neler oldu? Polonya'da Tusk hükümeti güven oyunu almış.
Evet, Polonya'da Başbakan Donald Tusk hükümeti için güven oyunu almayı başardı. Kaynaklara göre Temmuz'da bir kabine değişikliği sinyali de vermiş.
Hmm, yani bir yenilenme işareti mi bu?
Muhtemelen öyle. Hükümetin yol haritasını netleştirmek, belki biraz taze kan getirmek. Bir nevi yola devam ama belki biraz farklı bir ekiple mesajı veriyor olabilir.
Anladım. Peki Batı Avrupa'ya geçelim. Almanya ve Danimarka liderleri Berlin'de buluşmuş.
Evet, Şansölye Merz ve Danimarka Başbakanı Frederiksen e, gündemleri bayağı yoğundu.
Neler konuşuldu?
Tabii ki Ukrayna'ya destek, bunun devamı, sonra Avrupa'nın kendi savunma kapasitesini güçlendirmesi konusu ve tabii yaklaşan NATO zirvesi öncesi savunma harcamalarının artırılması meselesi. Bunlar hep masadaydı.
Savunma yine öncelikli konu anlaşılan.
Kesinlikle. Bir de göç politikaları vardı, orada da fikir birliği içindelermiş, politikaların sıkılaştırılması yönünde. Hatta Merz, Danimarka'nın modelini, hani o daha sıkı sığınmacı kabulü ve entegrasyon odaklı modeli övmüş, diğerleri için de örnek olabilir gibi bir imada bulunmuş.
İlginç. Savunma ve göç Avrupa'nın gündeminden düşmüyor yani. Ee, bir diğer önemli gelişme de sanırım A B ve İngiltere arasında yaşanmış Cebelitarık konusu.
Aynen öyle. Bu Brexit sonrası bir türlü çözülemeyen e, Cebelitarık düğümü nihayet çözülmüş görünüyor. Uzun zamandır bekleniyordu bu anlaşma.
Ne getiriyor peki bu anlaşma?
Temelde İspanya ile Cebelitarık arasındaki sınırda e, insanların ve malların serbest dolaşımını kolaylaştırmayı hedefliyor.
Hatta fiziksel engellerin, rutin kontrollerin kaldırılması gibi maddeler var.
Vay be, bu epey büyük bir adım.
Öyle, iki tarafta tarihi diyor zaten. Bölge için hem ekonomik refahı arttırma hem de günlük hayatı normalleştirme potansiyeli taşıyor. Yıllardır süren bir sorundu bu. Gerçekten önemli bir gelişme.
Oradaki insanların günlük hayatına nasıl yansıyacak onu görmek ilginç olacak tabii. Peki teknoloji cephesine bakalım biraz da. Paris'teki VivaTech fuarı. Yapay zeka yine başrolde miydi?
Evet, VivaTech'te yapay zeka yine e, merkezdeydi ama bu sefer biraz farklı bir odak vardı sanki. Ruh sağlığı alanındaki uygulamalar çok dikkat çekti.
Ruh sağlığı mı? Nasıl yani?
Mesela Emobots diye bir sistemden bahsediliyor. Kişilerin ruh halindeki değişimleri uzaktan hani pasif olarak izleyebiliyormuş. Ya da Amoa diye bir girişim var. Nörobilimi kokuyla birleştiriyor. Özel kokularla birkaç dakikada duygusal durumu değiştirmeyi hedefliyorlar.
Kokuyla duygu değişimi. Bu gerçekten ilginçmiş. Teknoloji nerelere gidiyor? Avrupa'dan biraz doğuya, Orta Asya'ya uzanalım mı? Özbekistan'ın A B ile bağlarını güçlendirdiğini görüyoruz.
Kesinlikle. Taşkent'te bir uluslararası yatırım forumu düzenlendi. Bu forum Özbekistan'ın bu yöndeki çabasının önemli bir göstergesiydi.
Kimler katılmış?
Slovakya Başbakanı Fico, Bulgaristan Cumhurbaşkanı Radev gibi üst düzey Avrupalı isimler oradaydı. Bu da Özbekistan'ın ekonomik reformlarını ve yabancı yatırım çekme isteğinin ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor.
Hangi alanlarda işbirliği öne çıkıyor?
Özellikle Slovakya ile şey, yeşil enerji, otomotiv ve dijitalleşme gibi stratejik alanlarda yeni bir ortaklık ilanı yapıldı. Bu önemli bir adım. Bir de Özbekistan'ın iddialı bir hedefi var. iki bin otuza kadar enerji üretiminin yüzde elli dördünü yenilenebilir kaynaklardan sağlamak.
yüzde elli dört. Oldukça iddialı gerçekten. Son olarak Kore Yarımadası'na bakalım. Orada da bir yumuşama sinyali mi var?
Evet, bir adım atılmış, Güney Kore'nin yeni liberal yönetimi sınırdaki o Kuzey Kore karşıtı hoparlör yayınlarını durdurma kararı almış.
Hani şu misilleme olarak başlattıkları yayınlar, değil mi?
Aynen, önceki sertlik yanlısı politikadan bir geri adım bu aslında. Ama hani bu jest hemen bir diyalog başlatır mı orası biraz muamma.
Neden?
Çünkü kaynaklar Kuzey Kore'nin şu sıralar daha çok Rusya ile askeri ortaklığını derinleştirmeye odaklandığını söylüyor. Yani diyalog ihtimali pek yüksek görünmüyor şu aşamada.
Da teknoloji deseniz bambaşka alanlara giriyor. Bir de tabii hassas diplomatik manevralar var. Avrupa ve Asya'da dengeler sürekli değişiyor. Sürekli bir hareketlilik söz konusu.
Kesinlikle. Tüm bu farklı dinamikleri, bu hareketliliği düşününce e, size şunu sormak ilginç olabilir belki de. Önümüzdeki dönemde bu geniş coğrafyada, yani Avrupa ve Asya'da istikrarı sizce en çok ne şekillendirecek? Acaba güçlenen askeri ittifaklar mı, yoksa derinleşen ekonomik bağlar mı? Ya da belki de işte bu konuştuğumuz gibi hayatımızın her alanına dokunan, ruh sağlığımızdan enerjiye kadar etkileyen teknolojik ilerlemeler mi? Üzerine kafa yormaya değer bir soru bence.